Evet evet. Sevgili Nazlım, uzun zamandır sana olan duygularımı hep ifade etmeye çalışıyorum. Ama ifade edemeye de bilirim. Ama ifade etmeye çalıştığım için ifade ediyorum. Yani ben ben seni seviyorum ya. Ah, öyle şey söylenir mi hiç? O nasıl söylemek öyle? Sanki balık tutmaya gidiyorum gel desene. Hayır. Evet sakin. Hadi İhsan, hadi İhsan. Sen yaparsın oğlum. Ne cesaret var. Hadi bakalım. Nazlım, sana uzun zamandır söylemek istediğim bir şey var. Evet, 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 evet bir şey var. Bu ne böyle ya? Ramazan ayında iftara programındaki Nihat Hatipoğlu gibi. Efendim, sizden çok hoşlanıyorum. Fakat e, iftardan sonra sevgili olabilirsem çok makbule geçer. Bu ne böyle ya? Of, of.
Hayırdır abicim? Heh?
Bana öyle bakma Koko. Şu an bir şeyle, bir şeyle ilgili çalışıyorum. Beni rahatsız etme, tamam?
Ya ne çalıştığını söylesen ben de yardımcı olayım.
He. Eder misin gerçekten?
Ederim be abicim ama büyüttün ha.
Ya Koko, ya ben bir kızdan hoşlanıyorum. Onun, onun karşılıklı konuşmasını yapıp yapamıyorum. Onun için hani çalışıyorum ama olmuyor gibi oluyor. Bana yardım eder misin?
Ha tamam. E, İşte ben o şanslı kız olayım. Tamam mı? E, sen bana sen bana anlat.
Ya gerçekten mi? Tamam. <clears throat> Nazlı, ben senden uzun zamandır ho ho hoşlanıyorum.
<laughs> Ayol ayol o ho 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 hoşlanıyorum ne demek ya? <laughs> Ya yemin ederim böyle bir şey duymadım ya.
Ya aman be Koko, hemen de dalga geç. Tamam, ho ho hoşlanıyorum demeyeceğim, tamam. <clears throat> Nazlı, ben uzun zamandır seni çok seviyorum. Benimle bir yola girmeye ne dersin? He? Benimle çıksana.
E nereden? E, tuvaletten mi? <laughs> Ya arkadaş sen işi niye bu kadar yokuşa sürüyorsun? He? Adam akıllı ben seni seviyorum kız desene. Allah Allah. Hep yokuşa sürüyorsun aslanım. Olmaz. Kızlar net insanları severler.
He, tamam öyle diyeyim o zaman. <clears throat> Nazlım, seni çok seviyorum. Bana bir şans versene.
Şey bir şey soracağım. Bu kız milli piyangocu mu? He? Ya arkadaş sen niye ondan şans istiyorsun? He? Deli bozuk. Manyak mısın? Nesin sen ya? Allah Allah adam akıllı. Seni seviyorum de bitir işte çık gitsin aradan. Beni de yoruyor. Daha gidip saçlarımı yaptıracağım. Saçlarım bozuldu da.
Tamam Nazlım, seni çok seviyorum. Oldu mu?
He? Bu kadar basit. Adam akıllı seni seviyorum de geç.
Güzel. E sen kız olsaydın hani bu duruma ne cevap verirdin?
Aa, onu da mı ben söyleyeceğim? E, o zaman şey dur. <coughs> Dur. E, e, tamam hazırım. Ama ben seni arkadaş olarak görüyorum İhsan. Ay çok utandım. Yemin ederim çok utandım. Aa! Hatta e, e, hatta ben evliyim İhsan. Evet, iki tane çocuğum var.
Ya Kako ne diyorsun sen ya? Ha? Ne diyorsun ya?
Asıl sen ne diyorsun deli bozuk? Ya bak ben hani ben o kız olsam böyle söylerdim. Ama kızın ne diyeceğini bilmediğin halde ya niye burada kendi kendine kafanda türetip duruyorsun? He? Gidip anı yaşasana. Salak. Sen de var galiba biraz salaklık ha? Ya çünkü ben hani biraz öyle sezdim.
Ya yemin ederim mutlu anların katilisin. Delişik.
Aman be. Buna da bir şey söylemeye derken. Hayır yani biz burada dostuz, dost acı söyler dedikleri bu olsa gerek. İşte söylüyoruz ama dinlemiyor ki. Hey yavrum hey. Heh. Ben burada manitacılığın kralını yazmışım be. Heh. Salak. İhsan. İhsan. E, senin bu yeni manita olacak kişinin acaba arkadaşı falan var mı? İhsan! İhsan! Hayır varsa var, varsa bana da yapsınlar ya. He? Biz de olaydan faydalanalım biraz değil mi? <laughs> Hadi eyvallah. İhsan! Bir gel gel. Burada, buradan nasıl ineceğiz? Ah, ah. İyiyim, iyiyim. Eh. Eh, merhaba. İhsan!